Şimdi reklamlar. Yazan Pınar Yavuz, seslendiren Elif Emir Öksüz. pinyav@gmail.com. Şubat ayında sosyal medyada paylaşılan Samsung'un Duyan Eller ismini verdiği ve işitme engelliler için çağrı merkezi hizmetlerini tanıtmak amacıyla hazırladığı kampanya reklamı kısa sürede herkesin büyük ilgisini çekti. Reklamda herhangi bir konuşma ya da sesli betimleme bulunmadığı için öncelikle içeriğini anlatmak istiyorum. Reklam ekranda beliren her şey Muharrem'e engelsiz bir gün yaşatmak için yazısıyla açılıyor. Daha sonra konuyla ilgili çıkan haberlerden öğrendiğimize göre Muharrem 23 yaşında doğuştan işitme engelli bir genç. Tanısı 1,5 yaşındayken konulmuş ve işaret dilini lisede öğrenmeye başlamış. Bu proje için ailesi Muharrem'den habersiz Samsung ekibiyle işbirliği yapmış. Reklam bir müzik eşliğinde çekimler öncesi yapılan hazırlıkların görüntüleriyle başlıyor. Reklamın çekileceği mekanlara gizli kamera yerleştirme işlemleri, yapılan ekip toplantıları ve reklamda oynayacak insanlara verilen işaret dili eğitimlerinden sahneler görüyoruz. Sonra ekranda beliren işte o büyük gün yazısıyla beraber tarih, saat ve yer bilgisi veriliyor. 28 Aralık 2014 8.00 Bağcılar. Bu arada reklamdaki bütün konuşmalar işaret diliyle gerçekleşiyor ve söylenenleri verilen altyazıyla anlıyoruz. Dış sesin "Evet, kameralar kayda girsin arkadaşlar" komutuyla birlikte her şeyden habersiz Muharrem'i ve ekiple işbirliği yapan ablası Özlem'i birlikte evlerinin kapısından çıkarken görüyoruz. Bu sırada ekranda Özlem bağlantımız Muharrem işitme engelli yazısı çıkıyor. Yolda yürürlerken karşılarına ilk olarak kendilerine gülümseyerek işaret diliyle günaydın diyen bir adam çıkıyor. Aynı şekilde günaydın diyerek karşılık veriyor Muharrem ve yürümeye devam ederken bir yandan da şaşkın ara sıra geriye dönerek adama bakıyor. Sonra köşeye dönerek fırına giriyorlar ve fırıncı işaret diliyle sıcak simit var diyor. Fırından çıkarken yine Muharrem'in yüzünde şaşkınlıkla karışık bir gülümseme izliyoruz. Ardından bir markete ilerlerken görülüyorlar. Marketteki meyve sebze tezgahının önünde bekleyen müşteri rolündeki genç adam kulaklıktan hazır ol şimdi komutunu alınca arkasını dönerek yanlışlıkla elindeki poşetten portakalları düşürmüş gibi yapıyor. Ve o sırada Muharrem ve ablası yere düşen portakalları alıp adama uzatıyorlar. Genç adam işaret diliyle size bir elma hediye etmek istiyorum diyor. Ve elindeki poşetten elmaları çıkarırken Muharrem ablasına dönerek tanıyor musun diye soruyor. Daha sonra her ikisi elmaları alıp genç adama teşekkür ederek oradan ayrılıyorlar. Muharrem ablasına genç adam için işitme engelli diye soruyor. Ablası bilmiyorum diyor. Tam bir köşeyi dönecekleri sırada yine ekipten harekete geç komutunu alan genç bir kadın köşeden hızlıca çıkarak Muharrem'e çarpıyor. Ve işaret diliyle özür dilerim yanlışlıkla oldu diyor.
Muharrem yine şaşkın. Ablasına ne oluyor, ne alaka diyor. Sonra bir taksi çeviriyorlar. Muharrem öne, ablası arkaya oturuyor. Taksi şoförü işaret diliyle merhaba hoş geldiniz diyor. Ve Muharrem de merhaba hoş bulduk şeklinde karşılık veriyor. O sırada reklam ekibine ait minibüsün içinde bir kamera ve kameranın karşısında hazırlık yapan genç bir kızı gösteriyorlar. Ardından Muharrem ve ablası taksiden iniyor ve ablası Muharrem'in koluna girmiş, onu belli bir yöne doğru çekerken Muharrem ne oluyor dercesine ne tarafa diye soruyor. Muharrem'in ablası eliyle göstererek şuraya bak diyor. Gördükleri şey dijital bir reklam panosu ve panoda az önce kamera karşısında hazırlık yapan genç kız var. Genç kızın Melek ismindeki bir Samsung görüntülü çağrı merkezi çalışanı olduğu yazıyor ekranda. Melek işaret diliyle merhaba Muharrem diyor. Muharrem merhaba Muharrem benim karşılığını veriyor. Melek engelsiz bir dünya bizim de hayalimiz diyerek görüntülü çağrı merkezi hizmetleri ve Samsung Duyan Eller projesi hakkında bilgi veriyor. Ardından kamera arkası ekipten biri gelerek Muharrem'e gizli kamerayı gösteriyor. Muharrem başını öne eğerek gözlerini siliyor ve ekip üyesi ona sarılıyor. Bu sırada kamera arkası ve önünde görev alan herkes Muharrem'in etrafında toplanarak işaret diliyle alkış işareti yapıyor. Son olarak Muharrem'i tekrar gözyaşlarını silerken ve ablasına sarılıp diğer kişilerle birlikte gülerken görüyoruz. Benzer bir önemli reklam da 2011 yılında Türk Telekom ve Görme Engelliler Teknoloji ve Eğitim Laboratuvarı GETEM işbirliğiyle gerçekleştirilen Telefon Kütüphanesi projesine aitti hatırlarsanız. Türk Telekom'un görme engelli bireylere sesli kitapları telefonları aracılığıyla ulaştırması ile ilgili reklamın çekimleri Rusya'da gerçekleştirilmişti. Dostoyevski'nin Suç ve Ceza isimli romanının kullanıldığı bu reklam çok ses getirmiş, hatta 2012 yılı Dünya İletişim Ödülleri'nde en iyi içerik kategorisinde birincilik ödülü almıştı. Her iki reklamdan bahsetme nedenim çok önemli bulduğum ortak özelliklerinin olması. İlki, sıklıkla yapıldığı üzere engellileri yardıma muhtaç, şefkat gösterilmesi gereken kişiler olarak değil de hayatın içindeki anlarda yer alan insanlar olarak karşımıza çıkarması. Sokağa çıkmış, alışverişini yaparken, taksiye binerken veya kitap okurken. İkincisi, gerekli düzenlemeler yapıldığında engel dediğimiz şeyin aslında ortadan kalktığını göstermesi. En azından temel düzeyde işaret dili bilirsek işitme engeli olan birisi de rahatlıkla sokakta, markette ya da bankada işini halledebilir. Nasıl olacak demeyin. Birkaç sene önce üniversitelerde başlayan işaret dili derslerinin ve belediye ya da çeşitli derneklerde açılan işaret dili kurslarının sayısı giderek artıyor. Çeşitli kamu kurumlarının ya da özel firmaların personeline işaret dili derslerini aldırdığını da biliyoruz. Hatta zaman zaman haberlerde ilkokul öğrencilerinin işaret dili öğrenerek çeşitli gösterilerde bunu sergilediklerini de görebiliyoruz.
Aynı şekilde eğer yayın evleri bastıkları her kitabın bir de seslendirilmiş halini ya da elektronik halini aynı anda piyasaya sürse, görme engelli bir kişi de herkesle aynı anda bu ürüne erişebilir. Üçüncü ortak özellik ise her iki reklamın da insanların ilgisini çekerek onları bu alanda bir şeyler yapmaya teşvik etmesi. Sesli kitap reklamı sonrası çevremde sesli kitap okumaya başlayan arkadaşlarım olduğunu hatırlıyorum. Eminim ki Muharrem'in reklamından sonra da işaret dili öğrenmek isteyen ve bunun için harekete geçen insanlar olmuştur ve olacaktır. Her iki reklamın yine ortak olan bir eksiği var. O da bir engel grubuna hitap eden çalışmalarını tanıtırken diğer engel grubunu ihmal etmiş olmaları. Uluslararası platformda gösterilebilmesi için reklamın İngilizce versiyonu hazırlanmış. Hatta Samsung Türkiye'nin Facebook hesabından reklamın içeriğini anlamak istediğini söyleyen yabancı bir kullanıcıyla İngilizce altyazılı video paylaşılmıştı. Görmeyenler için de Muharrem'in reklamının sesli betimlemeli versiyonu yapılabilirdi. Aynı mantıkla sesli kitap projesini tanıtan reklama işitme engelliler için altyazı ve işaret dili yerleştirilebilirdi. Buna cevaben reklamlar hitap ettiği kullanıcıya yönelik hazırlandı denebilir. Bir başka deyişle görme engelliler zaten görüntülü çağrı merkezinin kullanıcısı olamaz ya da sesli kitap zaten işitme engellilerin katkıda bulunabilecekleri bir proje değil yanıtları verilebilir. O zaman bu da reklamların iletmek istediği engelsiz dünya yaratma mesajıyla çelişir. Kısacası engellilik konusunu daha geniş ve bütüncül bir bakış açısıyla ele almak, mesajı da daha samimi ve doğru kılacaktır. Kısa sürede çok şey anlatabilme ve büyük kitlelere ulaşma gücü olan, en önemlisi de doğru bir dil kullanan bu tür reklamların artması dileğiyle. Not, söz konusu reklamlara ulaşmak için yazının orijinalindeki linkleri kullanabilirsiniz.